Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün artık kendimi göstermeyeceğim. Yani gösteririm de başka zaman, yani başka bir gün gösteririm. Şimdi artık ben Toca Life ya da Avatar World dizileri çekeceğim. Siz de tabii beğenirseniz ve like atarsanız çok ama çok ve abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi size Toca Life'deki evimi göstermeye başlayayım. Küçük bir evim var maalesef, o kadar iki katlı villa falan yok. Şimdi böyle. Burada daha yeni taşındığım için buzdolabı boş. Ve burası böyle mutfak. Mutfak böyle. Sonra burada yani 4 kişi kalıyor. 2 kız 2 erkek. Bunun içinde bunlar var. Pardon. Yine yok. Sinir oluyorum. Pardon. Siz gördünüz her yeri, neyse. Bu var. Cüzdan ve suluk ve bu var. Burada köpeğimiz var. Adı Vanilya. Burada telefonlar var. Burada böyle cüzdan. Bir tane daha cüzdan. Kalem kutu. Bir tane böyle. Ve böyle bir şey. Saat, tablo falan. Ben tablo ve çiçek hastası olduğum için. Bunun adı da Lakte. Çok tatlılar. Bu kitaplar var. Ve suluk. Bir şey yok. Böyle bir çiçek. Lambalarımız böyle. Böyle. Ay, koyacağım da. Şurada. Burası da böyle. Burada göstereyim. Burada kızlar yatıyor. Burada da erkekler. Burası böyle. Burası küçük ve yılbaşına uygun bir salon yaptım. Sizce güzel oldu mu? Burada ağacıma bakın. Böyle oluyor. Karakterlerimin en seviyesini sevdim, haberiniz olsun. Salon böyle. Banyoda bu şekilde. Burada maskeler falan var. Şampuanlar vesaire. Tarak. Şu elektrikli diş macunu. Tuvalet.
Gerçekten. Bu kadardı. Şimdi bize karakterlerimi tanıtacağım. Burada burası bütün atları yaşlarını söyleyeceğim ve Türkçe konuşacaklar ve adı söylemiyorum ya, atları Türkçe, yani ne bileyim may bir şey bilmem ne bilmem ne değil. Bunun adı Doruk. Biraz 10 üzerinden kaç veriyorsunuz yazın yorumlara. Böyle. Bu kız Damla. Burada bir tane Ela diye bir arkadaş var, videoyu izlerse kardeşim falan Damla. Sonra da işte Damla diye bunun kombini beğendim, çok güzel olmuş, güzel oldu. Totem de bu şekilde. Bu ben, bu Doruk. Kombini bu şekilde. Bu da Sami'nin kombini, bu da Burak. Hepsi bu şekilde. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bizi part 1 gelebilir. Hoşçakalın.